Selamun aleyküm kardeşlerim. Hayırsever bir iş adamı çok güzel bir lütufta bulundu bana. Ülker satış mağazasından bu şekilde bisküviler, çoko kremler, eti petibör bisküvi, ayrıyeten çikolata ve çubuk kraker, kremalı bisküvi ve tüp çikolata şurada da. Bu da çokomel. Bunları alıp Allah rızası için fakir semtlere gidin ve benim adıma dağıtın dedi. Çok güzel de bir hizmet oldu. Bugün bütün fakir semtlere gidip bu bisküvileri, çikolataları yolda gördüğüm perişan, ayağında ayakkabısı olmayan yetim, öksüz çocuklara dağıtacağım. İster misiniz sizin için de gideyim ben de Ülker satış mağazasının reyonundan bu tür ürünleri alıp sizin için dağıtayım. Çocuk sevindirmek çok güzel bir ibadet, biliyor musunuz? Sarhoşun biri bir gün sendelemiş yetim bir çocuğun başına tutunmuş düşmemek için. O yetim de zannetmiş ki beni seviyor. O yetimi sevindirmenin yüzü hürmetine Allahu Teala onu cennetine almış. Hadi kardeşlerim, bugün bu dağılacak. Sizin için de böyle gideyim, alayım ve dağıtayım. Ne dersiniz? Ne verirsek elimizle o gider bizimle. İnşallah cevap verirsiniz. İnşallah yarınki dağıtımız da sizler adına olur. Teşekkür ediyorum.